Arkadaşlar kanalıma hepiniz hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte Brain Test oynayacağız. Evet, seviye iki yüz otuz birden devam edeceğiz. Adamın kaçmasına yardım et. Evet, böyle benim yaptıklarımı yapın arkadaşlar. Bu şekilde. Ve zombiyi hapsettik. <laughs> Akılsız zombi. Kahramanımızın yardıma ihtiyacı var. Hmm. Evet, şimdi telefonu sallayalım. Evet, telefonu salladık ve oldu. <clears throat> Başka bir macerada tekrar görüşmek üzere. Kızım bulaşık ağzını başkalarının görmesine engel ol. Evet, peçeteyle sildik. Çok centilmence bir hareket. Nasıl da yorgun, keşke ona yardım etsen. Evet, bulaşık makinesi yıkayacak arkadaşlar bunları. Bu şekilde. Eline sağlık çıkışta bizim eve, eve de bir el atsan. Hedef vurmasını sağlayabilir misin? Hmm. Olmadı. Hadi. Hmm. Büyülsek büyülüyor. Yanına da gitmiyor. Hmm. Evet, şimdi bunu böyle <clears throat> getirelim ve hedef oradayken atalım arkadaşlar. Evet, oldu. İyi gidiyorsun çekirge, az kaldı. Mavi boksöre bir kez daha yardım et. Başla desek. Olmuyor. Evet, adam başka yöne. Bak, çeviriyoruz kafasını ve oldu. Kelebek gibi uçar, arı gibi sokarım. Tekir bu kez nasıl atlayacak sence? Hmm. Bulut falan da yok bu sefer. Ah evet. Tekiri buraya getirince biraz daha oldu. Bence bu sene olimpiyatlarda Türkiye Tekir temsil etsin. Çok çalıştı. Bu canavarı durdurmalıyız. Hmm.
Ha. Evet, yeşil yaptık. Burayı burayı artık arkadaşlar. Bizim at şimdi bir prenses istiyor. Hmm. Ay, yıldızlar. Aha, bu yıldızı alacağız. Ve olacak. <clears throat> Bu altın isteklerinin de sonu yok. Bu atın isteklerinin de sonu yok. Elmaları topla. Evet, şöyle elmaları toplayalım hepsini. Evet arkadaşlar, bu domates elma değil. Bakın. Cinsi domates seni kandıramadık. Ateşe ihtiyacımız var. Hmm. Hmm. Ha, evet. Çocuğun şapkasını çıkardık ve oldu. <clears throat> Resmen ayna gibi bir baş. <laughs> Bir üçgen çiz hadi. Hmm. Ha, böyle. Bu zekiceydi. Burada bazı garip şeyler oluyor. Onları bulun. Bu balık. Bu yengeç. Hmm, bir de bu balık. Biri bu sulara radyoaktif atıklar atmış olmalı. Çocuğa yardım edin. Hmm. Telefonu sallasak. Olmuyor.
Hmm. Evet, şu yardım kelimesini buraya koyalım ve örümcek adam geldi. <clears throat> Daha doğrusu örümcek çocuk tehlikedeyken olabildiğince yüksek sesle bağır. Aynı bu çocuk gibi. Bu nasıl doğru olabilir? Hmm. dokuzu altı yapsak olmuyor. Hmm. Bu artıyı da çarpı yapamıyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi telefonu iki kez ters tutup düz edin. Matematiği baştan yazıyoruz. Hangi maymun en uzun kuyruğa sahip? Evet, maymunları kaldıralım ve cevabımız bu. Bunun babasının kuyruğu da böyle uzundu. <clears throat> Abisinin yediğinin aynısını istiyor. Hemen hazırlayalım. Peynir, köfte, marul ve ekmek. Afiyet olsun. Bilgisayarın çok yavaş çalışması Sinan'ın canını sıkıyor. Ha, bu kirleri çıkarıyoruz. <clears throat> Bilgisayarın temiz tutması gerekiyor. Hayır, bugün işe çok geç kaldım. Evet, saati yapalım. Saat. Evet, takvim ve saat. Onu kandırabilirsin ama patronu asla. Çocuğun evine ulaşmasına yardım et. İlk böyle, sonra böyle, sonra da böyle. Tamam. Bu belediyeye bir dilekçe yazmak lazım. Bu yolların hali ne? Köpek nerede saklanıyor? Burada. Üzgünüm Chico ama veterinerden kaçış yok. Bu trafikten kurtulun. Telefonu salladık ve oldu. İstanbul'da böyle bir çözüm lazım. Ninja olabilmek için kılıç eğitimini tamamlaman lazım Erkut. Hı. Şöyle tıklasak. Nasıl tamamlayacak? Ha.
Oldu. <clears throat> Aferin, seninle gurur duyuyoruz çekirge. Hayaletin tuzaklardan kaçmasına yardım et. Aa, hayalet görünmüyor arkadaşlar. Evet, şöyle bir şeyler yapsak olmadı. Şimdi alta inelim. Sonra iki kez bir daha, bir alta, bir tane daha. Yana yana, alta, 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 yana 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 ve yana. Tamam, oldu. <clears throat> Sence bir hayalete yardım etmek iyi bir fikir mi? Olamaz, lalenin çiçeği ölmek üzere. Hmm. Su dökelim. Evet. Canlan ve parla güzel çiçek. <clears throat> Ajax, arabam bozulup tamir edebilir misin? Hmm. Evet arkadaşlar, tamir kelimesini aldık ve arabaya koyduk, oldu. Bazı kelimeler bu oyunda oldukça etkili. Şehri kurtar. Evet, şu da büyütelim ve şehri kurtardık. Bahse girelim, tekrar bulutları kullanmaya çalıştım. Küçük kaplumbağaları savunmasına yardım et. Hmm. Bunlar da yapsın aynısı. Ha evet. Kaplumbağa yılanı devirdi. Kemerinizi bağlayın ve uçuşunun tadını çıkardın mı yılan? Yüzü yeniden şekillendirmelisin. Evet, oldu. Bu seviye, evet, bir tane oyun öğreniyor burada, öneriyor burada arkadaşlar. Bunu bir şekilde kazanmalısın. Hmm. Evet, o zaman bu ikisi almamız gerek ya da şu ikisi alamıyor muyuz? Evet arkadaşlar, şimdi bunu buradan çıkaracağız ve böyle, evet, biz kazandık. Bak ya, benim hep hile orada çalışıyor. Evet arkadaşlar, burada kalalım. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, kalp atmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.